Son dakika, Selahattin Eyyubi Mahallesi'nde çöpe atılan bir bebek iddiası var. Şu an tam detayları öğrenmek için güvenlik kameraları kontrolü yapılıyor.
Ee, çöpten e, bir çocuk cesedi çıktı. Onu da çöpçüler, çöpçüler buldu. Ee, çöpçüler polisi aradı. Polis geldi. Polisten sonra ambulans geldi. Ambulanstan sonra, sonra da zaten olay yeri inceleme geldi. Çocuğu, çocuğun parçalandığını parçalandığını söylediler. Ee, şurada e, direğe, direğe asılı olduğunu söylediler. Poşet, poşete koyup direğe, direğe astıklarını söylediler çöpçüler. Ya Allah ıslah etsin derim. Başka da bir şey demem yani. Millet, herkes herkesin çocuğu olsun diye servet harcar. Ama çocuğu, çocuğu, çocuğu olan da çocuğu şöyle getirir, çöpün içine atar.